Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival çekeceğim. Videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle köye taraf ilerleyelim. Burada seed ile girdim. Seed'e açıklamayı bırakırım. Ve direkt şu anda ekranda gözükmüştür. Buralarda bir köy olmalı. Evet var. Bu bölümdeki amaçlarımızı hemen ekranda göstereyim. İlk amacımız demir eşyalar olmak. Eğer olabilirsek bir de demir set olmak. Bu kadar bu günkü amacımız. Ev belki. Belki de ev yapalım. Ev şu anlık bence ev yapmayalım. Normal bir şekilde şu anlık oynayalım. Gelecek bölümde ama ev yapabiliriz. Köylüler falan var işte. Şimdi elmas buradan çıksın bir. Ne görürsem alacağım. Tamam. Önemli şeyler ne görürsem. Tamam. Buranda şöyle. Evet, 3 tane elmas verdim. Bir kazma yapacağız. Şunu da elmas at zırhı verdi. Şu anda seti neredeyse tamamladık. 4 tane demirci vardı sanırım. Tam hatırlamıyorum. Evet, 4 taneydi. Demir kılıç. Şöyle. Şöyle hemen bir şey yapalım. Evet. Şurada pembe atlar mı? Sanırım varsa pembe atlar. Evet. Evet, şu anda köy evlerini yağmaladık. Bakalım bir şuraya. Şöyle bir tane oldu. Bir tek kaskımız olmayacak. O da zaten pek önemli değil. Doğrusunu söylersek pek önemli değil. Burada bir büyük köylüsü var. Sen gelsene bir, sana bir baktım. Şu anda köye yakınlar kalacağım. Köyün yakınlarda kalacağım. Abi katma. Takas. Sağlam büyü verebilir buradan. Delme 3. Buradan görünüyor. Delme 3. O sanırım mızrağa basılan büyü. Şu anlık almasam da olur onu. Bir tane daha köylü olsa iyi olur. Böyle bir köylü.
Şunları alalım. Okay. Şimdi bir tane yerimi rahatlayayım. Bu arada hemen söyleyeyim, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tane yatak alalım. Eğer şu olursa ev yapabiliriz bu bölümde. Yani iyi kasıldık şu anlık. Gidelim. Evet, tamam. 4 tane demirciden. Sen az önce köymüşsün. Sanırım o. Evet o. Bundan derbiti alabiliriz şu anlık. Kitaplıklar falan var. Kitaplıkları kırdım. Gelsinler şöyle. Bunu yapın. Şöyle. Şöyle bir. Buna girdik mi? Sanırım bu eve girmedik. Girmiş de olabilirim. Girdim sanırım. Evet, girmiş. Şu evlere de bakalım. Bunda olabilir. Hayır, başkası. Bu da yok. Bunda es geçtim. Bunda bir şey olabilir, %90 ihtimal. Evet var. Burada var. Şöyle şu anda elmasımı da harcayacağım zaten. Bir tek abicim burayı normal. Evet. Burada da bir şey yok. Evet, bu arada 1.21 sürümünde oynuyorum. Şu anda köy büyük bir köy sanırım. Evet, büyük köy. Tek oynayacağım seri boyunca. 6 dakikadır ki videodayız. Şu anda setin neredeyse hepsini çektim. Burada bir şey var mıdır acaba? Çölde vardı. Çölde bir kere görmüştüm. Burada yok. Tamam. Şöyle bir üstten bakalım. Yani orta bir köy ama demirci çok fazla.
Evet, şimdi nereye kurulacağımı bulmam lazım. Burada videonu hızlandıracağım. Çünkü nereye kurulacağımı bir dakika gördüm. İçi boş büyük ihtimalle, evet. Kırayım, demir kılıçla kırdım. Burada büyük ihtimalle videoyu hızlandıracağım çünkü yani nereye kuracağımı iyi seçmem lazım.
Arkadaşlar buraya kurulacağım. Evet, burada kurulacağım buralarda. Şimdi biz olan gereken burada bir ağaç yok. Yani ağaç var ama bu tam böyle yanında değil. O yüzden şuraya ağaçlarımı ekleyeceğim. Buradan bir yere gidip şey yapacağım. Şimdi kendi kazan. Şimdi gelelim bak. Burada da. Evet, şimdi geliyoruz. Şu an buralarda bir Şimdi bundan, bir de bundan, bir de bundan. Hazır şu anda. Fıçımızı şöyle koyalım. Yatağımızı da şöyle koyalım. Spawn alalım burada. Evet. Şu anda altınımı, bunu, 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 bir de bunu, bir de bunu, bir de bunu buraya koyacağım. Bu bölümde yaptık, istediklerimizi yaptık. Zaten biraz sonra odun kırmaya gideceğim. Odun arayacağım yani. Şuraya bir es alayım da. Hadi bak şuradan basın duyacak şimdi bak. Bir dakika, yanlış bastım. Tamam. Yine yanlış bastım. Tam böyle beyazlığa basın lazım. Evet. Özel taktik. Tamam. Şimdi odunumuzu kırmaya gidelim. Köyleri buraya taşıyacağım. Neden diye soracak olursanız, çünkü taşıyacağım. Buradaki ağacı aldım zaten. Pembe ağaçlardan bir ev yapmak isterdim de. Şu anda arıyorum. Evet.
Evet, sonunda bir ağaç bulduk. Ama ilk önce şuradaki yere baktım. Ben boş mu tırtmış. Şöyle.
5 tane buradan. Pislik falan ben toplarım da ama odun yok. Kendi tarafımı bir tarafını orman yaptım. Burası ne? Burası normal çıkılmaz. Tamam, şimdi bir nereye bakalım? Burada maden mi bu? Madense çok iyi olur. Yani hemen bir yemek kıralım. Kömür lazım. Maden değil sanırım. Yani içeriye doğru gidiyor mu? Hiçbir şey yok burada. Aa, demir var. Tamam, ben biraz şöyle taş kazsam, buralar hızlansın. Evet, topladık. 45 tane yeter. 45 tane. Yani buradan çıkarken taşlardan istifade edeceğiz. Şöyle şuraya koyayım. Böyle. Durun böyle durmuyor. Bu arada karakterim nasıl? Evet. Oo, bak şimdi burada bir şey var. Bir dakika. Burayı baskın atalım mı bir? Ne dersiniz? Yani baskın derken yani bir bakalım içinde ganimet vardır burada. Eli var sanırım burada. Bunlar iyi de onlar sanırım. Gelin bakayım hepiniz gelin. Bunlar kör mü? Kör. Körler sanırım. Gireceğim bir anda. Öl öl öl. Böcek.
Başka var mı yanında? Öyle, tamam. Sakin sakin. Tamam. En üst kata bir çıkayım. Şunu da alacağım. Tamam. Arkadan biri geldi. Sen de gel. Bir yemeği fullleyeceğim. XP'leri ver. Bir dakika, bir dakika. Sen bir git. Onu da aldım. Bir dakika, canım da olsun. Tamam. En güçlüleri sanırım bu.
Tamam, bunu da aldık. Şimdi yanlışlıkla şey yaptım. Hem bir yemek yiyelim, karnımız doysun. Oo, şimdi 5 tane bundan, bir tane bundan çıktı lan. Bir tane normal arbalet çıktı. Sen şunu ver. Ben şimdi en alta geçsem en altta sandık var mıdır? Bence yok ama. Bir kere daha yemek yiyeyim. Bunda büyülü ha. Bak bunda iyidir. Bak gelemiyor. Neyse ben yine alt kata gideceğim. Burada da bir şey yokmuş zaten. Oo, gel. Gel. Tamam. Bir tane bu ne? Uğursuz şişe. Ama içmemeliyiz sanırım. Oo bak. Bunları ne yapabiliriz şu anda bunları? Arbalet lootlayabilir miyiz? Gördüğünüz gibi yağmaladım. Bir tane çürük et yiyeceğim. Ne çürük değil, normal eti yedim. Şuradan şöyle bir şey yaptım. Beni alamazlar. Öldür. Tamam. İki kişi kaldılar. Öldü bu da. Bir şey vermedi. Şimdi gidelim, biz nereden geldik? Bizim koordinat nereydi? Koordinat. Evet, doğru gidiyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Oo bak burada düşebilirdim. Burada bir şey var mıdır? Yok bende. Bura kalsın. Gitmiyor, tamam. Şimdi base'e gidelim, yani base gibi dediğimiz yere. Videomu bitiririz orada. Video bir hızlansın.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz şöyle pişsin bir. Fıçımızda da bir tane yemek var. Bu bir şişesi. Bunu saklayacağım. Bu önemli. 10 tane şey var. <sighs> Video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek bölümde de ev falan yaparız. Bu bölümde sürpriz bir şey oldu. Orada yağmacı şeyi bulduk, zaten videoda var. Yani bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.